Gördüğünüz gibi aslan yelesine benzer. Dede sakalı da denir. Aslan yelesi. Sakala da benzer. Aslan yelesinin birleşiminde 1000'den fazla etken madde var. 1000'den fazla. Profesör Doktor Rita Levi Montalcini, İtalyan asıllı, bu işte beyin hücrelerinin de çoğalabileceğini, değişebileceğini, dönüşebileceğini, gelişebileceğini belgelemek için çalışmalar yapmış. Rita Levi Montalcini 1986'da yapmış olduğu buluş nedeniyle Nobel ödülü almıştır. Bu kadıncağızın yapmış olduğu araştırmalara kadar dünyadaki bütün doktorlar ne diyordu? Efendim, deri hücresi değişir, gelişir, bölünür, çoğalır, karaciğer, pankreas, dalak, akciğer, efendim kan hücreleri, mide vesaire vesaire hepsine tamam ama beyindeki hücreler bölünmez, çoğalmaz, değişmez, gelişmez. Ölür. O zaman doğduğu günden sonra hep ölmeye başlıyor onlara göre. Bu teorinin yanlış olduğunu belgeledi bu Doktor Rita Levi Montalcini. Beyinde bir protein buldum. Nerve growth factor. Beyin sinir büyüme faktörü. Bu büyük bir fabrikada büyük bir makine. Harıl harıl çalışıyor, sürekli üretiyor. İşte beyinde de bu protein bir enzim. Sürekli çalışıyor, sürekli yapısı, dokusu bozulan hücreleri tamir ediyor. Kadın bu buluşu yaptığını böyle oldu ama bu 100 binden fazla molekülden oluşan çok büyük bir protein. Yani hap olarak alamazsın, damladırıcı alamazsın, damardan veremezsin. Çünkü beyin omurilik sıvısını geçemez. Burada bir beyni ve omurilik sıvısını, omuriliği koruyan, omurilikteki sinir hücrelerini koruyan bir sıvı var. BOS denir, beyin omurilik sıvısı. Burası koruma bölgesi, koruma kalkanı, beyin kendini korumak için. Burayı geçip nüfuz edemez beyne. Bu buluş ne oldu? Bulundu ama bir işe yaramadı. Bunun üzerine Profesör Doktor Hirokazu Kawagishi işte bu aslan yelesi mantarını araştırmış. 1000'den fazla etken bulmuş, madde bulmuş içinde. 1000'den fazla. 1000'den fazla etken maddenin içerisinde bizi ilgilendiren en önemli madde nedir? Herikenon, erinasin. Çok küçük molekül bunlar. Çok küçük. Kana karışıyor, beyine gidiyor. Bariyeri geçiyor. Beyinde çalışmayan, duran, fişi çekilmiş gibi duran makineyi beyin Sinir büyüme faktörünü harekete geçiriyor. Muazzam iş. Duran ve işe yaramayan makine harıl harıl çalışıyor. Ne yapıyor? Beyinde yapısı, dokusu bozulan hücreleri tamir ediyor. Böylece Alzheimer hastaları, Parkinson hastaları ne oluyor? İyileşiyor. Var mı iyileştirdiğini diyeceksiniz. Elhamdülillah. Olmaz mı? Ha, Hüseyin Bağlam. Bu beyefendinin arkadaşının dedesi önce Parkinson, sonra demans, sonra Alzheimer yakalanmış. Adam olmuş bir robot. Böyle. Ne anlıyor, ne konuşuyor, ne de bir şey yapıyor. Yediriyorlar, içiriyorlar, tuvalete götürüyorlar, getiriyorlar böyle. Sosyal hayatı bitmiş. Ressamken adam bitmiş. Böyle duruyor. Hüseyin Bey'e demiş ki bu arkadaşı dedemle çok iyi arkadaştık ama adamcağız hastalıktan dolayı bitti. Ne bir şey anlıyor ne bir şey anlatıyor. Bitti. Pili çekilmiş, robot gibi durdu kaldı. Aa, Gökçek halleder demiş. Nasıl olacak? O onda neler var neler. Ha iyi. Yapalım deneyelim demiş. Aradılar beni. Aslan yelesi tavsiye ettim. Set. BO seti. Aslan yelesi BO. 10 çeşit ürün var. Aslan yelesi, ginkgo, zencefil, meşemik, spirulina, oregano yani pekno falan filan yani. Öyle bir tane ürün al kullan yok. 6 hafta sonra bakmışlar o gelişme devam ediyor. İyi. Devam etmişler etmişler. 7 ay sonra adam normala dönmüş ve önceki yapmış olduğu resimlerin daha kaliteli resim yapmış. Muazzam bir şey. Başka bir yorum. Metin Akdağ dikkat dağınıklığı, zeka gelişimi, vücut direnci için kullandım. Üçlü ürün kullanmış. Özellik Sarı Kantaron aslan yelesi mükemmel demiş. Ayla Özbeli. Sarı Kantaron özellik aslan yelesi ürünlerini ikizlerim kullanıyor. Çocukları kullanıyormuş. Vay. Konuşma geçliği, dikkat dağınıklığı vardı. Daha rahat konuşuyorlar. Birinci sınıfa gidiyorlar maşallah. Konuşma geçliği, dikkat dağınıklığı vardı. Şimdi daha rahat konuşuyorlar. Birinci sınıfa gidiyorlar. Elhamdülillah. Ne mutlu bana. İnsanlara yardımcı olabildiğim için. Çağıl Denizcan, 3 gündür aslan yelesi kullanıyorum. İçerisinde sadece aslan yelesi değil birçok faydalı ürün daha var. Daha ilk günden faydasını gördüm. Zihni berraklaştırıyor. Konsantrasyonu artırıyor. Sakinlik veriyor.